Duş alırken. Portakal filesi her şeye lazım olur. Değil mi oğlum? Duş alırken, duş alırken saçlarımız ıslanmasın diye.
Bir dakika, ne yapıyorsunuz?
Dökülmesin saçlarımız, lavaboyu tıkamasın diye.
<laughs>
Şimdi size portakal suyu nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Önce portakalları teker teker soyuyorsunuz. İyi soyun ama. Portakalları iyi soyun. İyicene soyun. Üstünde hiç kabuk kalmasın. İyicene. İyicene. Ondan sonra portakalları bir kovaya doldurup bir kenara atın. Portakallar kendi sıkıntısından zaten sularını kovanın içine bırakacak. Heh.
Hmm.
Portakalları kafa dok.
Dur dur.
Portakallara kafa dok.
Öyle mi diyor?
Öyle mi lan?
Portakalları kafa dok mu diyor?
Arkadaş.
Arkadaşlar bu portakalları soyuyoruz. Ondan sonra portakalları kafa dok.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Doğru mu?
Ay.
Artık videosuya <laughs> artık videosuya normal şeyleri söyleyebilirsin.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar portakalları böyle kabuklarından ayıklıyoruz.
Hmm. Hmm.
Portakalların içini çöpe atıp kabuklarının suyunu çıkartıyoruz. Koronavirüse bir numaralı etkili ilaç. Bakın bunu suyun içinde kaynatıp kırk iki gün bekletip daha sonra içerisine bal ve şeker koyarak iyicene kendimizi zehirliyoruz. Bizi korona öldürmezse ha bu saçma sapan şeyler öldürüyor. Oldu mu? <laughs>
Onat el salla anneciğim.
El sallanın.